30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 103. yıl dönümünde Atatürk anıtına çelenk bırakma töreninde kürsüde konuşan Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Gökhan Ercan, bugün yalnızca bir takvim yaprağı değil, bir milletin ayağa kalkışıdır ifadelerini kullandı.
Yalnızca bir takvim yaprağı değil, bu tarih bir milletin ayağa kalkışıdır. Açlığın, sefaletin, işgalin ve ihanetin başka bir şey bırakılmayan topraklarda, yokluk içinde halk Gazi Mustafa Kemal'in önderliğinde imanla, inatla ve onurla dünyaya meydan okumuştur. O gün işgalciler ordularıyla bu topraklara dayanmıştı. Bugün ise milletin iradesini farklı yöntemlerle kuşatmaya çalışıyorlar. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimize yolsuzluktan, usulsüz ihalelere, örgüt kurmaktan terör bağlantısına kadar türlü suçlamalar yöneltiliyor. Ama millet görüyor ki bu dosyaların içi boş. Bu ithamlar gerçeği değil, siyasete dayanıyor. Halkın seçtiği belediyelere kumpas kurmak için kah yolsuzluk deniyor, kah örgüt yaftası vuruluyor. Biz soruyoruz, bu bir adalet arayışı mı yoksa milletin iradesini susturmak için atılmış iftira zincirleri midir?
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Bülent Sarı kürsü konuşmasında binlerce yıllık şanlı tarihimiz sayısız zaferlerle doludur ifadelerini kullanıp konuşmalarına devam etti.
Evet, binlerce yıllık şanlı tarihimiz sayısız zaferlerle doludur. Ancak her milletin kaderini belirlemiş dönüm noktası vardır. Milletimiz tarihin akışını değiştirmiş, çağ açıp çağ kapatmış birçok medeniyete emsal olmuş büyük bir maziye sahiptir. Bu tarihin en zor zamanlarından birisi de Kurtuluş Savaşı'dır. Milletimiz burada en büyük zaferlerden birisini kazanmış, kendisini biçilen kefeni yırtıp atmıştır. Serv adlı paçavrayı yırtıp Lozan zaferini bizi ulaştıran büyük zaferimiz 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.